Şimdi arkadaşlar gelelim layout tasarımımızı yapalım. Bakın yeni bir tane layout tas layout file geliyorum. Linear layout olsun arkadaşlar. Bakın background'ı şu şekilde olsun. Şu anda bu şekilde. Yüksekliği de wrap content olsun arkadaşlar. Şimdi bizde ne olacak? Şöyle bir tasarımımız olacak. Linear layout. Bakın arkadaşlar. Match parent, wrap content. İlk olarak bir tane text view'umuz olacak. Diyecek ki şu şeyi değiştirelim arkadaşlar. Ya da rest, hmm, textimizin yazılarını beyaz yaparız. Textimiz adı olacak. Bakın arkadaşlar, adı. Text color'ında beyaz yapalım. Bunun karşısına arkadaşlar ne gelecek? Bunun orientation'ını horizontal yapalım. Hatta şu değeri sıfır D P yapalım. Ağırlık verelim arkadaşlar. Şeyle horizontal'da eğer ki linear layout'ta horizontal yaparsak orientation'ı bunu ağırlıklarla gerçekleştirelim. Bir yaptım. Geldim. Bunu da bir yaptım. Bakın şu anda ismi belirsiz. Bunu I D veriyorum. İsim. Şunu siliyoruz arkadaşlar. Layout tasarımını yapmaya devam ediyorum. Şimdi ikincisi için, ikincisi neydi? Soy isim. Soy isim niye aşağı inmedi? Üst ana layout'un orientation'ı yok. Bunu da vertical yaptım. Text'i ne olacak arkadaşlar?
Soy isim. Başka bir tane bizim elimiz listemiz çünkü dört tane alan içeriyor. Yaş ve takım. Bunları oluşturduk. Yaş ve takım. Bu alanları oluşturduk. Şimdi layout'umuzu oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu layout'ı adaptörde düzenleyeceğiz. Liste her döndüğünde text'i, mesela ismin text'ini listenin dönen item'ına text'ine atayacağız. Listenin dönen item'ının text'ini buraya atayacağız. Soy ismi yine aynı şekilde her döndüğünde bu list oluşturacak. Bir alta geçecek, diğer list oluşturacak. Ondan sonra diğer list. En sonunda dördüncü list oluştuğunda bizim ekranda bu list view'umuz görünecek. Gelelim arkadaşlar. Şimdi adaptörümüzü oluşturmaya. Kullanıcı list adapter. Bunun için arkadaşlar extend almamız gereken bir sınıf var. Biz base adapter'dan çalışacağız. O yüzden bu sınıftan kalıtım alacağız. Bunun implement etmesi gereken metotlar var. Bakın bunlar zorunlu. Bunları tanımladım. Şimdi arkadaşlar bir tane constructor oluşturalım. Bu adaptöre ait nesne oluştururken bu constructor devreye girsin diyorum. Peki bize neler lazım arkadaşlar? Bakın bir tane list almamız lazım, değil mi? Listemizi hangi list tipinde? Kullanıcı model tipinde bir tane listemiz olması lazım. Doğru mu? Doğru. Bu liste geliyoruz. Adapter şeyde de constructor'da bir tane list alsın. Hangi tipte? Kullanıcı model tipinde bir listemizi alsın. Bunu gelip atıyoruz. Bir de arkadaşlar context almamız lazım. Bakın context'i niye almamız gerektiğini birazdan açıklayacağım. Context alalım.
Context olsun. Gelelim burada da context context nokta context eşittir context. Şimdi arkadaşlar gelelim şurayı döndürmeye. Bakın get count diyor. Bu bilgileri dolduralım. Get count'a ne yazılır arkadaşlar? Listemizin size yazılır. Doğru muyum? Bakın bunlar kolay tarafı. Şimdi get item var arkadaşlar. Get item'a ne yazılır arkadaşlar? Listemizin, bakın listemizin dönen elemanının pozisyonu yazılır. Bakın burada da bir position değeri alırım diyor ben. Yani listin get position'ı. Bakın arkadaşlar burayı da tamamladık. Burası sıfır kalmalı arkadaşlar. Bizim I D ile işimiz yok. Geliyoruz. Önemli olan yer burası. Burada biz layout'umuzu, bakın oluşturduğumuz bu layout'ı tanımlatacağız. Ondan sonra layout'ın elemanlarını, bakın arkadaşlar layout'ın bu view'larına değerleri adaptör içerisinde bakın burada atacağız. Gelelim ilk başta arkadaşlar bizim layout'ımızı tanımlayalım. Layout'ımız nedir arkadaşlar? Bir tane view elemanımızdır. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Bir tane view elemanımız layout diye oluşturduk. Bunu arkadaşlar bakın layout inflater nokta from. Bakın burada from'u tıkladığımda bizden bir context istiyor. Bu context'i bu yüzden aldık arkadaşlar. Bu bizim Java class'ımızdır. Bakın Java class'larında context'ler yoktur. Context'ler activity class'larına özgüdür. Bu yüzden biz bu sınıfta, bu activity class'ında adaptör'e ait bir tane nesne oluştururken bu activity class'ından da bir context gönderiyoruz ki bu class içerisinde olmayan context'i kullanabilelim. Yani object oriented mantığı arkadaşlar burada var.
Geliyoruz. Context istiyorsa diyoruz ki biz zaten context'i constructor oluştuğunda oluş, şey, nesneyi oluştururken constructor'la veriyorduk. Geldik. Context'imizi belirttik arkadaşlar. Sonra inflate var arkadaşlar. Bakın buraya da bizim oluşturacağımız r nokta layout'ımızı vereceğiz arkadaşlar. Bizim layout'ımızın ismi ne? Layout nokta X M L. Pardon. Layout'ımızı verdik arkadaşlar. Şimdi burada sabit bu layout'ı girdikten sonra iki tane sabit parametre var. Biri parent, diğeri de false arkadaşlar. Genel kullanımı budur. Şimdi layout'umuzu da tanımladık. Şimdi bizim layout'umuzda neler vardı? dört tane text view vardı değil mi arkadaşlar? Ad. Biz activity class'larında nasıl tanımlama yapıyorduk? Activity class'ında find, find view by I D vardı. Java class'larında bu yoktur arkadaşlar. Onun için biz bu nesneyi oluşturduk. Bakın şurada da göstereyim. Find view by I D diye bir şey yoktur. Bakın find view by I D görüyorsunuz. Bu nesneyi işte arkadaşlar diyoruz ki burada find view by I D'yi bulalım. Hangi I D'ye erişmek istiyorsak onu alalım. Onun için buradaki tanımlamayı yaptık arkadaşlar. Buradaki nesneyle I D'yi rahatça bulabiliriz. R nokta I D nokta neydi arkadaşlar? Ad. İsim mi yapmıştık? İsim yapmışız. Daha sonra castleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar diğerlerine. Soyad, soyisim, yaş, yaş, takım, Tuttuğu takım. Biz böyle mi yaptık? Aynen arkadaşlar. Şimdi adaptörümüze yine gidiyoruz. Bakın tanımlamalarımızı yaptık. Tanımlamalarımızı neye göre yaptık? Buradaki oluşturduğumuz layout nesnesine göre. Eğer ki bunu oluşturmasaydık arkadaşlar, biz bunları tanımlayamazdık. Şimdi diyorum ki ad nokta set text'imiz ne olsun arkadaşlar? Bizim list view'umuzun get position'ına göre, eğer ki pozisyonu bir ise, birinci listemizse bunun get ismini al. Burada bizim listem, listemiz bunun tipindeydi. Bakın arkadaşlar, kullanıcı model tipindeydi. Bunun da set ve get metotlarını oluşturduk. Zaten setleme işlemini burada yaptık. Burada da artık diyoruz ki getir bana. Set text'imize bunu ata. Aynısını soyad için de yapıyorum. Set text nedir? Listenin nokta get position nokta, bakın arkadaşlar, soy isim. Şimdi yaş var. Yaş nokta set text nokta get position nokta yaş. Bütün listelemeler bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. WhatsApp'ta olsun, WhatsApp'taki mesaj listelenmeleri veya bir alışveriş sitesindeki ürünlerin listelenmesi hep bu şekilde. Gelelim son olarak takımı atayalım. Nasıl atıyoruz? Takım tabii ki böyle değil. Nokta set text list view'umuzun nokta get position get position nokta tuttuğu takım. Bakın arkadaşlar, şimdi bizim position'ımız bakın sıfırsa ilk eleman, yani ilk eleman geldi. Dedik ki ilk elemanımız neydi bizim burada? Murat yirmi iki Koç X. Geldi ilk elemanımız bu adaptörde tekstlere atandı. Birinci tekstimizin tasarımı bitti. Doldu. Bu layout tasarımını zaten burada yapmıştık. Bakın Ondan sonra döndü ikinci item'ına. İkinci item'ı da aynı şekilde set text'leri atandı. Sonra üçüncüsü, dördüncüsü derken list view'umuz artık ekrana geldi. Şimdi görelim arkadaşlar. Tabii ki görmeden önce bu fonksiyonu onCreate içerisinde çağırmamız gerekiyor. Şimdi çalıştıralım. Kodumuzu görelim arkadaşlar. Bu mantık arkadaşlar, adaptör karışık gibi görünse de karışık değil. Şu anda niye herhangi bir değişiklik yok? Tabii ki olmaz arkadaşlar. Biz daha adaptörümüze adaptörümüzün nesnesini oluşturmadık. Listemizi adaptöre atamadık bile. Geliyorum şimdi. Bir tane adaptörümüzü oluşturuyoruz. Oluşturalım arkadaşlar. Neydi adaptörümüzün ismi? Kullanıcı list adapter A D P. Geldik arkadaşlar. Şimdi A D P'mizi burada tanımlayalım. New adapter. Bakın bizden bir tane liste istiyor. Biz listemizi zaten doldurmuştuk. Kullanıcı listesi. Bir tane de context istiyor. Bunu da this'le belirtirsek arkadaşlar, bakın direkt context olduğunu anladı. Adaptörümüzü oluşturduktan sonra A D P nokta A D P dedim arkadaşlar, pardon. Şimdi list view'umuza da bu adaptörü atayalım. Neredeydi bizim list view'umuz? I D'si bakın burada. Geliyorum. List view sınıfından bir tane liste oluş, nesne oluşturuyorum. Geliyorum. Tanımla. Void tanımla diye bir tane fonksiyon oluşturdum. List view, burası activity class olduğu için find view by I D rahatça olur arkadaşlar. Find view by I D r nokta I D nokta list view castleme işlemini yapıyorum.
List view'a göre kes diyorum. Bakın bu tanımlamayı arkadaşlar listeden önce yapıyorum. Çünkü burada bakın list view nokta set adapter'a bu A D P'yi attığımda bakın ilk başta ben eğer ki bunu önde yazsaydım gelecekti bunlar list view nokta set adapter'ında bizim list view'um, list view'umuz tanımlanmamış bir şey olacaktı. Hata alacaktık. Şimdi kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Bakın adaptörümüzü oluşturduk. Adapt list view'umuza da adaptörümüzü verdik. Şimdi görelim. Bakın bir hata var. Hatalar her zaman olur arkadaşlar. Gelelim. Term logcat'imize bakalım. Hatamız neymiş? Herkes hata yapar arkadaşlar. Bakın. Şu anda bir daha çalıştıralım. Net bir şey görelim. Bunun sebebi ne olabilir? Aa bakın arkadaşlar. Bakın adaptörde bakın adaptörde biz burada layout'u döndürmedik. Null döndürdük. Burada layout'u döndürecektik. Şimdi kodumu tekrarlıyorum. Programımı çalıştırıyorum. Bakın bu sefer şeyimiz oldu. Birinci listemiz neydi arkadaşlar? Bakın Murat Koç yirmi iki X. Doğru mu? Doğru. Geldi adaptör. Burada setleme işlemini yaptı arkadaşlar. Dedi ki bu text'in seti bizim listemizin ilk elemanının ismi olsun. Zaten bu model class'ını da o yüzden oluşturduk. Listemiz bu model class'ında olsun. Get ve set işlemlerini rahatça yapabilmek için. Bu şekilde arkadaşlar list view'ları yapıyoruz. İleride arkadaşlar web servislerle çalıştığımızda örneğin Burada bizim resmimiz gelecek. Veya biz şimdi şey örneği yapacağız mesela arkadaşlar. Otogaleri örneği yapacağız. Bakın kullanıcının kiralık ilanlarında bunlar gelecek. Mesela araba resmi, kiralık ilan açıklaması, içeriği. Biz buna tıkladığımızda ayrıntılı bir şekilde o ilanın detaylarını göreceğiz farklı bir ekranda, farklı bir aktivitede. Şu anda ListView'u basit bir şekilde gördük. Bir kere daha tekrar edelim arkadaşlar. Ne yaptık? Önce X M L tarafında bir tane ListView oluşturduk. Sonra dedik ki bizim bu list view'umuzun her bir item'ına ait bir tane layout olacak. Bu layout'ta da bunlar içerecek, bu bilgiler içerecek. Daha sonra bu layout'u da yaptıktan sonra geldik bizim listemizi oluşturmaya. Burada bir tane model class'ı oluşturduk. Bu model class'ının nesneler, bu model class'ının nesnelerini oluşturduk. Bu nesneleri bizim kullanıcı listemize atadık. Bakın kullanıcı listemiz de zaten bu model tipinde. Yani ben bunu string'e çevirsem hatalar meydana gelecek arkadaşlar. Bakın diyecek ki ben string alıyorum. Bu model tipinde bir nesne almıyorum. Bunu da düzeltelim. Daha sonra geldik arkadaşlar, bunu da oluşturduktan sonra adaptörümüze. Adaptörümüzde neler aldık? Bir tane liste aldık. Adaptör zaten listeyi alıyor. Listeyi aldık. Context'i aldık. Context'i niye aldık arkadaşlar? Bu oluşturduğumuz layout tasarımına ulaşmak için. Daha sonra bu layout'umuza ulaştık. Ulaştıktan sonra bu view elemanlarının bu view elemanlarının tanımlanmasını yaptık. Bu tanımlamalardan sonra arkadaşlar geldik. Dedik ki senin set text'in, yani senin text'in bu list view'un sıfırıncı elemanı dönüyorsa, bakın gelin bunlara sıfır yapalım. Görün arkadaşlar ne oluyor. Hepsi sıfır olursa uygulamamızı tekrar çalıştırın. Bu sefer hepsi birinci listemizin birinci elemanı olacak. Bakın arkadaşlar hepsi Murat Koç, Murat Koç, Murat. Çünkü niye? List view'umuza ait, listemize ait pardon, Her bir eleman döndüğünde diyoruz ki sıfırıncı elemanı al. Biz de normalde nasıl kullanıyoruz? Position'ını al. Pozisyon bir ise birinci pozisyonu al. iki ise ikinci pozisyonu al. üç ise üçüncü pozisyonu al. Ve bunları bu tekstlere ata. Bu değerlerini daha doğrusu bu pozisyonların bu değerlerini bu tekste ata. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? Adapter nesnemizi oluşturduk. Adapter nesnesi oluşurken constructor'a dedik ki biz adapter nesnesi sınıfında constructor'ı bir tane liste alsın, bir tane de context alsın. Bunları da verdik. Nesnemiz oluştu. Daha sonra list view'umuzun set adapter'ına bu adaptörü atarak işlemimizi bitirdik. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bir list view örneği daha yapacağım. Daha anlaşılır olsun arkadaşlar. Bu dersimizi bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.